Arkadaşlar havanın bu güzelliği şaka mı? Bu ne burada? Arkadaşlar ne olmuş buna böyle?
Tavus kuşu Defne.
Biliyor musunuz ki önümüzde ne haftası var? Vize haftası var. Hatta şu an vize haftasının içerisinde bulunmaktayız.
Belki Özedincik'te bile vlog çekilmiş, benimle hala çekilmemiş.
Arkadaşlar bira tabanda bira olur mu? Açıyorum ışıkları, hepiniz yazın.
Olmaz abi.
Sahne kuruluyor.
Geçen sene ben şenlik vlogu çektim biliyor musun?
Gerçekten hiç izlemeyen nadir kişilerdenim diyeyim.
Gerçek. İzlemedin mi? Arkadaşlar burada çok enteresan olaylar dönüyor. Benim bin tane şey söylemişler. Çok kötü gözüktüğünü söylemek zorundayım.
Neyin?
Tavuk, tavuk, tavuk.
Bir şey söyleyeceğim.
Tavuk. Solucan yumurtaya.
Solucan yani.
Ay evet, o ne öyle?
Solucan seviyorum abi ben.
Sen ne yapıyorsun?
Ben olumsuz sınavıma çalışıyorum.
Fark ettiyseniz Mine'ye yine bir tavırlıyım farkındaysanız. Bugün beni ne aradı ne sordu.
Beni de aramadı.
Aramazsan aranmazsın da haberin olsun. Biz öyle.
Kanka.
Ararız sorarız.
Oh my God. Ezberlemiş gelmiş bu arada. Seni kimse aramıyor. <laughs>
Araması lazım çünkü hep derste.
Arkadaşlar benim gitme vaktim geldi. Duymadılar. Söyle.
Hep derstesin. O yüzden senin bizi araman lazım.
Arkadaşlar ben size full akademi demiştim. Evde full ders çalışıyorum. Ne gülüyorsun?
Kendimi Vanessa'ya zorla söylettirdi abi.
Hayır. Yalan söylüyorlar.
Arkadaşlar silah zoruyla söylemedim bunları.
Ya kendi söyledi. Ben gelirken ne gördüm biliyor musun?
Ne gördün?
Arkadaşlar bugün çok değişik bir ana şahitlik ettim. Bu gözlerim var ya, yani her şeyi görüyor. Görmemesi gereken her şeyi görüyor.
Diyorum ki sizce şempanze mi bize daha çok benziyor, orangutan mı?
Şempanze. Bak Defne, eğer bunu kesmezsem ben de bir YouTube kanalı açıyorum akşamına görün.
Aç.
Bütün yurtlarını herkese <laughs> vereceğim.
Herkes YouTube kanalı açabilir. Ama
Kim kimi daha iyi tanıyor? Tamam.
evet, sushi yerken kim kimi daha iyi tanıyor vlog.
Sushi bitti Defne biraz.
Bu arada bu Sushiko Batı Kampüs'ün orada.
Mia'nın saçına benziyor.
Batı Kampüs'te yurtlarının olduğu kısım. Ana kampüste de yurtlar var ama Batı Kampüs'te de yurtlar var. Bunları biliyorsunuzdur zaten herhalde. Pratik çalışma yapıyoruz şu an.
Benim sonra saçımı açın. Hadi tamam. Şimdi bunun soya sosu olmuş ya.
Başak söyle söyle.
Tamam şimdi tamam tekrar başlıyorum arkadaşlar. Şimdi bir tane eski sevgiliniz var ama ayrılalı çok olmamış.
Bir tane mi?
<laughs> Bir tane sadece.
Önemli bir.
Başkaları için bir örnek de bulamamışım.
Zamanda ayrılmışsınız.
Bir daha anlat. Gülüp duruyorsunuz.
Bir tane eski sevgilin var. Bu kadar. Bu ya.
Tamam. Siz ayrılalı çok olmamış, tamam mı? Bu çocuk gidiyor. Pat! Başkasıyla.
Orospu çocuğu.
Abi şaka mı yapıyor?
Abi ben sonunu nereye bağlayacağım?
<laughs> Lafım işte.
Sonra bir görüyorsun ki sarılıyor kıza bir de.
Ne hissedersin?
Ben mi?
Burayı bipledik ama. Ciddi abi.
Soru neydi?
Değil.
İlgili konu ilerlemiyor. Var, ne yapar?
Ben ne yapacağımı söylüyorum.
Ben kendi kendime dedim ki yani çok kaldırmışım, yazık oldu.
Çok bir taraflarını kaldırmışım, yazık oldu diyor Cansu.
Ha.
Bu soru tırt çıktı. Başka soru.
Da var mı soru?
Uygulamadan bak.
Bir soruya cevap vermeden bütün soruları geçiyor.
Tamam, herkes en yakın arkadaşını söylesin, tamam mı? Sonra hepinizden mesela o isim söylenince ilk akla gelen şeyi soracağım. Tamam mı?
En yakın arkadaşınızı düşündüğünüzde aklınıza gelen ilk kelime.
Şey Defne'den başlasak.
Tamam Defneciğim, senin aklına ismi söylemene gerek yok.
En yakın arkadaşım deyince aklıma ilk gelen şey ne biliyor musunuz? Deli gibi komik olması ve hiçbir şeyi ciddiye almaması.
Hazır mısın? Daha boş soru geliyor. Hayatın boyunca bir sıvı içecek olsan ne içerdin?
Abi şarap.
Limon.
Abi viski bu arada.
<laughs>
Bu arada tekila.
Tamam.
Akademik kadınlar böyle şeylere pek hakim değil.
Adios. Amigos.
Sen daha durum söylemek istiyorum.
Nereye gerizekalı?
Ben hızımı alamadım.
Söyle, Allah aşkına söyle.
Tamam. Bir tane
Ben soruyorum abi.
soru abi.
İlk buluşmada en tilt olduğunuz, hani olabileceğiniz davranış.
Hesabımı ödememesi.
Ben hesabı ödemesi diyecektim bu arada.
Aynen.
Senin kaç senelik sevgilin var ya? Sen bu mecralarda yoksun bu aralar.
Ben yokum. Senin için Defneciğim?
İşte sıkıcı geçmez.
Sadece susması falan mı mesela?
Susması değil de güldürmemesi yani.
Benim için mekan önemli değil bu arada ya.
Abi önemli ya.
Bence değil.
Bence de değil bu arada. Hayır bir de yani orada güzel vakit geçirecek de nerede olduğun önemli değil ki ya.
Ortamı ayakta tutabiliyorsa bence bir sıkıntı yok. Beni eğlendirebiliyorsa falan. Yani ortamın bir önemi yok yani. Yani önemli olan o mutlu, ben mutlu. Beni seviyor, ben onu seviyorum. Bitti yani.
Tamam, bir tane daha geliyor. <laughs> Ayrıldıktan sonra yapılacak en kötü hareket.
Abi Vanessa bu...
Şey değil mi, söyleyeyim mi ben? Şey göndermeli story. Iy yani.
Bu arada bence bunu kötü hareket zamanında sinir olduğun insanla seninle ayrıldıktan sonra seni gözüne sokarak bir şeyler yap. Ben böyle bir şey yaşamadım yani. Ama mesela yani sevgiliyken senin sinir olduğun şeyleri öğreniyor ve ayrıldıktan sonra bunları yapıyorsa yani bu bence çok saçma.
Bence ne biliyor musunuz? Hiçbir şey ya. Ayrılmışsınız, bitmiş gitmiş zaten.
Ben bir şey söyleyeyim.
Helal be.
Defne'nin yerine bir şey söylemek istiyorum.
Helal be.
Bence şu çok saçma bu arada.
Defne cheers abi.
Atıyorum yani eski flörtü mesela. Bizi de tanıyor doğal olarak. Her bizi gördüğü yerde bize böyle bakması beni çok sinir ediyor mesela. Dön önüne abi, sen gittin yani. Senin yüzünden
Defne senin ne?
Arkadaşlar bu videoyu burada kapatıyoruz. Okula gidiyoruz <laughs> şimdi. Okulda görüşmek üzere.
Cevaplamadın ha kaçak. <laughs>
Beni ilgilendiren konular değil. Çünkü bizim ilgi... <laughs> Biz işimizdeyiz, gücümüzdeyiz, dersimizdeyiz.
bir dakika tuvalete gideceğim.
Şimdi akademi, Roma
İlayda sen ya okulda git ya, okulda git ya.
Ya gidemem, trafik var.
okuluna gidiyoruz. Sizleri öpüyoruz ve okulda görüşmek üzere.
Ne trafiği ya?
Şimdi shuttle'a gideceğiz.
Salak okul trafiği yoktu ya.
Evet, arabamıza bindik.
Bağlayıp mı açıyorum?
Okulumuza gidiyoruz.
Bağla.
Oo, bu Razi'nin şarkısı.
Kanka biraz
Ama İlayda.
Sen sakin ol. Yavaş gidelim.
Tavanı açsana.
<laughs> Tavandan mı çıkacaksın?
Evet.
Çık. Hayır, hayır, hayır.
Neyi?
Bir açar mısın bir şarkı?
Hadi iste. Ama bu modumuza uygun değil.
Bu modumda çok uygun bu arada.
Şaka yapıyorsun.
Bizim dinlediğimiz şarkılar da böyle.
Bir ömür var önümde, yaşarım istediğim.
Farkındayım seninle. Okula geldik. Şimdi bir rezillik çıkmasın.
Kal.
Aa!
Halı sahaya mı gideyim?
Var mı şimdi başka biri? Ne yaparsan o ben olmaz. Parçaları sana uymaz.
Kendimi bulmam için.
Oo, şu an.
Hayır, benim park etmeme yardımcı olun. Park edemem.
Tamam ben olayım. Gel şuraya park et. Direkt kır sağ kır.
Şuraya gir işte, yandan gir gir.
Full sağ kır.
Tamam bağırmayın.
Siz bizi ne zannettiniz? Biz muhteşem şoförleriz.
Abi lastiğin çarpmasın ya lastiğine.
Bu sevimsiz. Anca milleti azarla sen.
Seviyorum sevmiyorum al. Ya maganda gerçekten.
Beni mi cezalandırıyorsun? Biraz dedikodu yapalım size.
Bir şey diyeceğim. Niye geldiler ki bunlar? Kim çağırdı ben anlamadım ya.
Gerçekten yani. Aslında ben gelecektim. İlayda'yla ben gidecektim.
Ama geliyor.
Şu an Odeon'da piyasa vakti.
Vizeleri bekliyoruz Odeon'da.
Neleri bekliyoruz?
Vizeleri. Piyasa biraz sakin o yüzden.
Vizeleri bekliyoruz. Piyasa hep gerçekten her...
Herkes çalışıyor.
Ne olursun kapat. Burayı keseceksin zaten değil mi?
Bu adam
Ya bir şey söyleyeceğim. Kesmeyeceğim hadi.
Türkiye 34.sü. Siyah Yeezy mi var senin?
Şimdi evimize gideceğiz. Piyasa vakti bitti. Ders vakti başladı. Akademi. Oo, bakın kimler burada. Oo.
Vlog için ne demem lazım? Merhabalar arkadaşlar. Defne'nin kanalına abone olmayı unutmayın. Ondan bana takım teklifleri gelecek mi?
Evet gelecek.
İkincilik, birincilik takımlarından.
Beni herkes izliyor.
Ama kaçırdığım üçlüklerle gelecek.
<laughs> Hadi bir tane daha.
İyi bir şutör, iki tane üst üste kaçırdı.
İyi, iyi de. İyi. Kütüphaneye gel. Şarj aletini unutmuş. Hiç akademik değiliz yani. Birazdan sizlerle beraber derse gireceğiz. Dersten sonra da Starbucks'a gideceğiz.
Başladı.
Başladı.
Evet, burada bizim yurtlar bölgesi arkadaşlar. Ana kampüsteyiz. Burada kız erkek yurtları. Hepsi bir arada. Tabii karışık değil falan. İşte gösterebilirsin buraya gidecek istersen. Böyle minik minik binalar.
Göstermiştim ben geçen sene birazcık ama. Aktif bir yaşam var mı peki burada?
Buradan da Evet, eski yurdu var. Orada çok aktif bir yaşam var. Gece klaba dönüyor orası.
<laughs> Gerçekten mi?
Saat 11.30'dan sonra. Evet. Bakarak yurtlar denize bakıyor bazıları. Yani işte bakıyor.
Sizinki bakıyor mu? Ha.
Kuleyi de görüyor. Köprüyü görmüyor.
Evet arkadaşlar, böyle gelmek istiyorsanız ana kampüsteki yurtları tercih etmenizi şiddetle tavsiye ediyoruz.
Öneririz. Şiddetle tavsiye ediyoruz.
Burası biraz şey, daha böyle derli toplu, düzenli, güzenli.
Derli toplu sakin. Burada genelde daha akademik başarı önemseyen insanlar burada. Diğer kampüste şimdi şey <laughs> it kopuklar orada falan diye anlaşılmasın da. Aynen.
Batı kampüsü.
Ya orası daha çok bir medeniyete, uygarlığa yakın. Burada hiçbir şey yok.
<laughs>
Gece 12, gece ne? Akşam 8'den sonra burada hiçbir şey yok, açık.
Evet, orada bayağı kafeler falan bayağı var.
Ama işte şu görüntü var mesela yani.
Evet.
Şöyle kule.
Meşhur kulemiz.
Allah. Arkadaşlar okul çok soğuk.
Bugün <laughs>
Şu an Henry Ford. Burada şenliğimizi falan yapıyoruz.
anlat anlat. Buranın şeyini anlat.
Şenlikler burada oluyor. Sahne kuruluyor.
Geçen sene ben şenlik vlogu çektim, biliyor musun?
Gerçekten mi?
Gerçek.
Hiç izlemeyen nadir kişilerdenim diyeyim ben.
İzlemedin mi?
Şimdi herkes Defne izler.
Tamam, şeyi anlat.
İşte burada Henry Ford'un altında Ford müzelerinin, Ford'un eski üretim araçlarının olduğu bir müze var. Hemen altta.
Telefonun altında.
Evet, Şimer'de tabii ki.
Şaka mı? Gerçekten mi?
Bunu herkes bilmez. Şuraya lojmanlar.
Burası mı?
Şurası. Bak elimin parmağımın olduğu yer.
Tamam. Gördük, evet. Burası da böyle arkadaşlar işte yani. Hava güzelken.
Mükemmel bir okul.
Gerçekten süper bir okul bu arada.
Yani Türkiye'nin en iyi okulu diyebilirim. Ve okulun Tinder katına çıkıyoruz arkadaşlar.
Şimdi <laughs> Ömer'e geçiyoruz.
Boracım sigara.
Ya böyle kanalımda böyle şeylerden bahsetmeyin.
Sigara.
Arkadaşlar biz Yeşilaycı bir kanalız.
Boracım.
Kimse sigara falan içmiyor.
Boracım sigara alacağım demiştim.
Ben bu arada gerçekten içmiyorum ama şu kişi biraz keş.
Ya yok yok.
Neyse. Biz şu an Starbucks'a geldik. Tabii ki buraları da çekeceğim yani. Neden çekmeyeyim? Çünkü bu bir vlog ve her şeyi görmelisiniz.
Abi bu arkadaşlar şizofren sanırım.
<laughs> Neden?
Sağ sağ. Kendi kendine konuşuyor. Lan sağ şuradan gidelim, ezilmeyelim.
<laughs> Bu Starbucks, Batı Kampüsü'nün oradaki Starbucks. Size bahsettiğimiz o canlılık action burası.
Canlılık gibi bayağı burası akıyor yani, kopuyor.
Aya Starbucks. Şimdi size oraları çekelim biraz.
Çok kötü.
Sen bunu vlogladın mı? Şeyde.
Biz bugün vlogtayız.
Duygularımı açıyorum. Karakter. Gerçekten.
Ben de duygularımı açayım mı vlogta?
Aç.
Vlogta.
Aç hadi. Senin ne duygun kırıldı ya? Bensiz kal dinlemişsin kızım, bunun ötesi yok. <laughs> Tamam mı?
Ben açtım abi.
Evet bu arada
Sen durdurdun mu peki?
Bir daha Bora.
Deniz açtı.
Durdurmadın mı yani?
Peki sen böyle bir şey olmadığını bence ikimiz de ve
Deniz dedim ki dur, hayır olmaz dedim. Ben bu şarkıyı seninle dinleyemem. Bir şey söyleyeceğim.
böyle hissetmiştim.
Bu var ya, bu sen var ya sen. Kahve alacağız mı?
Yok, oturmaya geldik. <laughs>
Ya.
Evet arkadaşlar, ay tutulması oldu biliyorsunuz.
Şimdi burç yorumlarına bakacağız.
Ve burç yorumlarına bak.
Aç sen abi. <laughs>
Ben Başak'ım. Burcumu yorumlar mısın?
Gergin. Gergin değil de panik atak geçirebiliyor böyle. Sonra duygusal, çok duygusal.
Çok duygusalım arkadaşlar.
Çok aşırı duygusal.
Çok. Ya, evet.
Şu an YouTube'da mı olacağım?
Kendini izlersin. Ama kameranın ayarını bozmasaydın iyiydi. Ben size söyleyeyim nasıl etkilediğini. Bence Başak Burçlarını gayet iyi etkiledi. Yeni bir sürece girdik. Ben öyle tahmin ediyorum. Girdik.
Allah Allah.
Senin burcun ne?
Tahmin et.
Oğlak. Bakayım.
Hayır.
Söylesene, merak ettim.
Terazi.
Aa.
Ya. Ya.
Burçlara inanmayın. Burçsuz da kalmayın.
Fotomaç.
Ne acaba?
Harika. Buldum. Mükemmel buldum. Oo evet. Bir şey değil mi? Çok iyi bildi ya.
Abi okusana. <laughs> Kendi kendine okuyup ooo falan.
Sen beğenmiyorsun abi okumamı. Al bak. Aşk, çocuk, hobi ya da borsadan dolayı harcamamız var. Ben 2 gün önce hisse aldım.
Aa.
Bugün de bakıyorum evet.
Bu bir şey ilgin var mı öyle şeylere?
Var.
Bize biraz anlatır mısın hisse?
Anlatamam. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. O yüzden anlatamam böyle sosyal medyada.
Ha, öyle mi oluyor?
Evet. Senin burcu neydi Başak?
Başak. Başak'ı okuyoruz arkadaşlar.
Yurt dışı, yabancılarla bağlantılar, hukuk, eğitim, seyahatlerde yeni gelişmeler gerçekleşebilir diyor. Şanslıymışsın bu dönemde.
Şanslıyım.
Sorun ise sağlığınız, işte domuz gribi oldun. Ve yanınızda aşk hayatınızda da güzel gelişmeler gerçekleşebilir diyor.
Domuz değil.
İyiydi, iyi yani.
Bu arada Deniz'in ikinci senesi okulda.
Evet, 3. Bir yıl hazırlık vardı.
Üçüncü senesi. İkinci sene.
Bu 3. sene.
Bölümün ne?
Endüstri mühendisi.
Mina ile aynı bölüm.
Mina benden başarılı ama şimdiden.
Evet. Neyse, kıskandı Deniz biraz. Biz vlogu biraz kapatalım. Biraz sohbet muhabbet, sonra eve gidiş.
Şeyden böyle.
<laughs> Bir şey söyleyeyim mi? Bu masanın ruhu emilmiş. Yani şuradaki tek enerjik ve modu yüksek insan benim.
Hala devam ediyor ya. <laughs>
Kanalı kapattıracaklar bana. Neyse. Yemeğimizi yiyelim, sonra eve gideceğiz. Hoşçakalın. Öpüyoruz. Bay bay. Bu vlog burada bitti. Başka vloglarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.